Gidin lan buradan. Bu aileyi de rahat bırakacaksınız.
Ahmet oğlum iyi misin? Ahmet!
Üzülme abi. Ben korkmuyorum artık.
Belediyeden 9 milyon lira çalınmış. 6 ay sonra 10 milyon yerine konmuş.
Çukur finalinde görünen içeriden çıktık, çukura düştük, sırada 3 Kuruş duvar yazısı 3 Kuruş dizisine ilgi uyandırdı. Dizinin başrol oyuncusu da belli olmuş durumda. Dizide başrolde Uras Kaygılaroğlu yer alacak. Bence iyi bir seçim. Dizi 3 erkekli başrol olacağı söyleniyordu haberlerde. Diğer başrol adayları ise merak konusu. Başrol adayları arasında en çok geçen isimlerden biri ise Taner Ölmez. Show TV gerçekten iddialı bir yapım oluşturmaya çalışıyor. Pazartesi gününü kaybetmek istemiyor reyting açısından. İzlediğiniz için teşekkürler.